Gönülden dökülen makaleler. Aklımıza gelmeyen başımıza geldi. Bir gün daha geçti yine sensiz. Aşkım ağlıyor bak sessiz sessiz diye şarkılar söylerdik geçen günlerimizin ardından. Özlem duyduklarımızı da içine katarak, özlemlerimizin çaresizliğini anlatarak, geçer gibi, geçmez gibi günler gelip geçerdi. Geçtikten sonra da zamanın ne çok hızlı geçtiğinden, hayatın ne kadar kısa olduğundan dem vururdu. Neredeyse dokuz ay oluyor. Yine günler tek tek geçiyor. Bu kez arada bir fark var. Özlediklerimizin sayısı çeşitliliği arttı. Çaresizliğimizin sayısı ve çeşitliliğinin arttığı gibi. Nelere özlem duymadık ki bu süreçte? Nelere ulaşılamanın çaresizliğini yaşamadık içimizin en derininde. Yaptığımız, yapabildiğimiz her şeye bir trafik polisinin edası ile elimizi kaldırıp dur demek zorunda kaldık. Eve bağımlı bir hastanın mecburen evden çıkamaması gibi evlere bağımlı kaldık. Sağlık sektörü, gıda sektörü benzer durumda olup da çalışmak zorunda olanlara bakınca buna da şükrederek en azından evde kalarak öncelikle kendimiz sonra çevremiz için bir katkı sağlayacağımız ümidiyle bir an önce bu sıkıntılı süreçten en az zararla kurtulabilmemiz için dualar ettik. Dualar etmeye de devam ediyoruz. Hayat öyle garip ki, rahmetli İsmet İnönü'nün kısacık ömrümüze pek çok olaylar sığdırdık dediği gibi kısacık hayatlarımıza aklımıza gelmeyen pek çok olay sığdırdık. Savaşlar, depremler, seller, tsunamiler, yangınlar, can kayıpları, sevinçlerimiz, kederlerimiz, kazanımlarımız, kayıplarımız. Aklımıza gelmeyen her acı olay yaşadığımızda verdiğimiz tepki aklıma gelmeyen başıma geldi şeklinde oldu. Bu şekilde ifade ettiğimiz olayları kendimiz yaşamasak bile çevremizde birilerinde aynılarını ya da benzerlerini gördüğümüz, duyduğumuz olaylar da aslında. Galiba sadece kendimizde olabileceğini düşünemiyorduk ya da düşünmek istemiyorduk. Oysa ki bu pandemi çevremizde gördüğümüz bir benzeri olan bir durum değil kesinlikle. Bu anlamda ciddi ciddi tüm dünya ülkeleri olarak aklımıza gelmeyen başımıza geldi.
Kim derdi ki bir gün bir virüs tüm dünyayı alt üst edecek, binlerce canın kaybına yol açacak, bizi bir çıkmaza sokacak. İşte bu gerçekten de hiçbirimizin aklına gelmedi. Aklımıza gelse ne olurdu? Şu gidişata bakınca açıkçası ben, ben de çok fazla bir şey değişeceği kanaati uyanmıyor. Çalışmak zorunda olan bir kesim var. Özellikle de sağlıkçılar. Canla başla üstlerine düşeni yapmaya gayret ederken ki bu uğurda canlarını kaybedenleri de üzülerek görüyoruz. Ama ona rağmen tüm bunları görmezden gelip umursamayanlar, kafasına göre keyfi takılanlar da aslınamaz. Ve bu umursamayan kesim beni gerçekten ürkütüyor, endişeye düşürüyor. Baştan beri bu durumdan kurtulmak için, üstüne düşen sorumluluğu yerine getirmek için elinden gelenin en iyisini yapan insanlar, umursamayan kesime bakınca sokağa çıkmaya tedirgin olur durumda. Zira sokağa çıktığında dibinde elinde iki yaşında bir çocuğun, önündeki pusetin içinde bir yaşında bebeğiyle bir anneyi rahat bir halinde görüyorsunuz. Markete giriyorsunuz, markette insanlar üstünüze üstünüze geliyor. Sosyal mesafeye dikkat etmiyor. Markette bir metre aralıkla şerit çekilmiş, şeride özen göstermiyor. Uyaranlara sinirleniyor, tartışmaya kalkıyor. Bu durumda alacaklarınızın bir kısmını unutup apar topar bir an önce marketi terk ediyorsunuz. Kaldırımda yürüyorsunuz, adam çarpıp gidiyor. Hiç tınmıyor. Bu durumdan ders çıkarmalıyız deniyor. Bence de doğru söyleniyor. Ders çıkarmaya çalışanlar çevresine karşı duyarlı, bilinçli insanlar oluyor yine. Okumuş ya da okumamış olsun. Öyle bir cahil kesim var ki, antiparantez belirtmek istiyorum. Cehaletten kurtulmak için okul bitirmekten öte, insanın kendisini yetiştirmesi, eğitmesi gerekir. Ama öyle bir cahil kesim var ki hiçbir şeye bana mısın demiyor. Markette, sokakta uyarana dayılanıyor, edepsizleşiyor. Yine her ne ediyorsa insan insana ediyor. Ne zaman silkinip kendimize geleceğiz belli değil.
Bana göre zamanı geldi de geçiyor. Bir silkinip de kendimize geliversek artık. Ne güzel olur. Ne güzel olur. Allah insanoğlunu hem çok aciz hem de çok güçlü yaratmıştır. Silkinip kendimize gelebilsek de o güçlü yanımızı bir görebilsek. Sonuçta insanız. Öyle anlar oluyor ki parmağımızı kıpırdatmak içimizden gelmiyor. Öyle anlar da oluyor ki dağları bile devirebileceğimiz, her engeli aşarak her şeyin üstesinden gelebileceğimiz duygusu taşıyoruz. Şu yalan dünyadan öylesine geldim, öylesine de gidiyorum misali geçip gitmememiz lazım. Elimizden geldiğince yüreklere dokunmamız, insanlık yararına iyi şeyler yapmamız lazım. Bunu yapmak hiç kolay değil şüphesiz. Emek, zaman, fedakarlık, en önemlisi de sevgi istiyor. Ama bunların hepsi de insan olarak içimizde var olan şeyler zaten. Yani herhangi bir masrafı yok. Yeter ki kullanmayı bilelim. Yarınlarda en güzel, en sağlıklı, en huzurlu günlerde hep birlikte buluşmak dileğiyle. Sonsuz sevgi ve saygılarımla. Makale Perihan Metin, yorum Perihan Metin, fotoğraf Perihan Metin. Fotoğraf Ankara Eryaman Göksu Parkı'nda çekilmiştir. Mutlu günler dileğiyle, hoşça kalın.